Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
İyi akşamlar arkadaşlarım. Sonuca bakıyoruz. Bir bir biten bir maç var. Ee, oyunun akışına bakıyoruz. Rakibimizin e, birinci devre bir pozisyonu var. O da attığı gol. Hemen hemen bir otuz otuz beş kırk metreden uzun bir atılan top. İşte kalecimiz var. Üç tane savunma oyuncumuz var. Bir kademede yanlışı yüzünden. Hakikaten e, derler ya futbolda basit golün basiti mi olur? Girdi içeri. Yemiş olduk bu golü. Bir dikkatsizlik. Sonucunda rakibin ikinci devre yetmiş bir ve seksen altı dakikalarda bir tane ani bir atak yaptığında yetiştik. Son bir vuruşta üst direğe çarpan bir topu var. Bu kadar. Bize gelince ilk devre işte on beş, yirmi üç, kırk üç, kırk beş artı dört. O kadar çok pozisyonumuz oldu ki kırk beş artı dörtte işte hocam penaltıyı iki defa tekrarlattı. Üçüncüsünde tekrar bir şeyler oldu, vardan döndü. Derken gol olmadı. Tam da içeri giriyorduk. O golü atmış olsaydık maçın sonucu bu olur muydu diye düşünüyorum. Ve sonrasında dakika elli iki, altmış iki, seksen üç, seksen dokuz, doksan artı iki attığımız gol. Yani o kadar bir uğraş verildi ki e, bu maçla ilgili biz tabii ki beklentimiz üç puandı ama bir puanla dönmek zorunda. Buna da şükür en azından bir moral kazanmış olduk. Çoktandır puan alamıyoruz. Atılmış doksan artı ikide Costa'nın mükemmel vurduğu ve sonucu e, tayin ettiği bir gol oldu. Maçta bir bir bitti. Yani genele bakarsak rakibin birinci devre bir, ikinci devre iki, bizim birinci devre üç, ikinci devre altı pozisyon, yedi pozisyon, on pozisyon ama sonuç bir bir. E, oyuncularımı yürekten kutluyorum. Gençlerbirliği'ni de tebrik ediyorum. Suat Aslanboğa'da e, Bizim hata yaptığımız gibi herkesin o kadar şey olur. Ve teşekkür ediyorum kardeşime de. Gayet gördüğünü çalmaya çalıştı. Ee, iyi bir maç yönetti diye düşünüyorum. Ee, bu bugün tabii bizim için sevindirici bir gün olmadı. Bir bir kalmamıza rağmen e, çok üzüldük. Çocuklar perişandı. Çünkü niyetlerinde tamamen üç puan almak ve ondan sonrası akar gider diye düşünüyorduk. Ama alınmış puan puandır. Ee, geçen hafta da bizim son dakikada bir penaltımız vardan döndü yine, yine çok enteresan bir şey, doksan altı altı. Onun ötesinde tartışacağımız çok pozisyon oldu. Yani burada bunları konuşmak bize bir şey getirmiyor zaten. O yüzden e, kabullenmek zorundayız ve şimdi tabii çok önemli bir takım Beşiktaş'la oynayacağız. Şampiyonluğun önemli adayı ve çok iyi oynayan bir takım. Bakalım artık iki oyuncumuz galiba sarı kart cezalısı oldu. Ee, e, yeni baştan yeni moralle hemen sabahleyin tekrar Beşiktaş maçına hazırlanıp o maçtan beklediğimiz sonucu almak için bir çaba göstereceğiz. Sorunuz varsa cevaplayayım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Kendimi lise yıllarında gibi hissediyorum.
Herkese merhaba. Öncelikle hocamızı maç değerlendirmek, daha sonra sorularınız varsa sorularınızı alabiliriz. Buyurun hocam.
Mücadele olarak iyi, iyi mücadele ettik. Yalnız oyunu biraz fazla geride kabul ettik. Ee, çıkışlarımız iyi olmadı burada kazandığımız toplarla. Çıkışları daha iyi hale getirmemiz gerekiyor. Ee, çıkışları iyi hale getirdiğimizde sonuç sonuç alacağız. Ee, sonuç almamız gerekiyor. Puana ve puanlara ihtiyacımız var. Ee, bunun bir süreç olduğunu biliyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz.
Sorusu olan var mı?
Hocam hafta sonu bir Ankara derbisi oynayacaksınız. Bununla alakalı bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, iki güzide takım karşılaşacak, karşılaşacak. Dostça bir maç olacak ama e, puanlar ortada. Hak eden alacak, hak eden e, alsın. Tabii ki biz, biz almak istiyoruz. E, iki kulübünün de ihtiyacı var. İnşallah iki kulüp de bu cendereden kolay bir şekilde çıkar.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz.